Bölgesel Amatör Futbol Ligi 2. grupta mücadele eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor deplasmanda Elbistan takımını 2-0 yenerek 3 puanın sahibi oldu.
Bölgesel Amatör Ligi 2. grup maçında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor deplasmanda Kahramanmaraş temsilcisi Elbistan Spor ile karşı karşıya geldi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor deplasmanda konuk olduğu Kahramanmaraş temsilcisi Elbistan Spor takımını 2-0 yenerek puanını 9'a çıkarttı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor'un gollerini 75. dakikada Sinan Kızılay ve 83. dakikada Furkan Demir kaydetti. Büyükşehir grupta oynadığı 3 maçını da alarak 3'te 3 yaparak puanını 9'a çıkarttı. Grupta liderlik koltuğunu bırakmadı. Sezona spor kamuoyu açısından neredeyse hiç şans tanımayan Büyükşehir Belediyespor, takımın tamamı hemen hemen Urfalı sporculardan kurulu olması ve bütçe bakımından rakiplerinin yarısı kadar para harcamadan altyapıya önem verip 25 Urfalı sporcuyla lige başlayıp oynadığı 3 maçta da galip gelmesi spor kamuoyunda takdirle karşılandı. Spor kamuoyunda görüşünü aldığımız spor adamları, demek gözümüze dönünce biraz da sabırlı olunca çok para harcamadan güzel şeyler yapılabileceğini dile getirdiler. Kendi öz evlatlarımıza ve altyapıya önem veren Büyükşehir Belediyespor'u taraflı tarafsız herkes tebrik etti. Belki bu yıl 3. lige çıkmazsa bile 25 tane Urfalı genç sporcunun takımda olması ve iskelet kadronun şekillenmesi açısından Şanlıurfa ili için sevindirici bir olay olduğunu ve Belediyespor'un 3. Lig ve 2. lige çıktığı dönemlerde ilk 11'de 9 futbolcunun Şanlıurfa olmasını ve aynı jenerasyonun bu yılda yakalanmasındaki başarı ve emek veren tüm çalışanlara spor kamuoyu teşekkür etti.